Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda teknofest ile alakalı tüm sorulara cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ilk olarak teknofest nedir? Devamlılığı var mı? Geçmiş yıllarda neler oldu? Destekçileri kimlerdir? Bundan bahsedeyim. teknofest Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali'dir. Bu festival ilk olarak iki bin on sekiz yılında İstanbul'da gerçekleşti ve günümüze kadar da hala devam etmekte. Geçtiğimiz yıl yurt dışında da gerçekleşti. Azerbaycan'da ve Samsun'da gerçekleşti. Yani devamlılığı olan, şu anki düzende devamlılığı olan bir festival, oldukça da verimli ve birçok ülke, ülkenin takibi altında. Teknofest'in olayı teknolojiye ve yeniliğe dair, inovasyona dair her şeyi görüp, sunup geliştirmek. Tamamen bundan ibaret. Sürekli bir yenilik, sürekli bir inovasyon istiyorlar. Yani şöyle söyleyeyim, TÜBİTAK'la karşılaştırıyorlar. Fakat TÜBİTAK e, inovasyon istemiyor. Yenilik, yani yeni bir şey ortaya koyun diyor. Ama teknofest inovasyon da yapmamıza müsaade ediyor. Yani ben şu oyun konsolunu aynısını daha düşük maliyette yaparsam bir inovasyon olur. Maliyeti düşürmüş olurum veya şu joystickleri değiştirdim, mantık aynı, gene de inovasyondur ve bunu da kabul ediyor. Bilginiz olsun. Şundan da bahsedeyim. Örneğin geçen sene Samsun'da Aziz Sancar festivale katılmıştı. Yani görmek isteyip de kolay kolay göremeyeceğiniz bilim insanları da bu festivalin bir yerinden tutup destek olmaya çalışıyor. Şimdi Teknofest'in önümüzdeki yıl, yani iki bin yirmi üç yılında İstanbul'da gerçekleşeceğini biliyoruz. Zaten üç ayaklı oluyor genelde. iki bin yirmi üç yılında İzmir, Ankara ve İstanbul'da gerçekleşecek. Oldukça büyük metropoller, yani bir Samsun, Ordu, Rize'ye göre, yani geçen seneki şu an oldukça güzel şehirler ve büyük şehirler ve görülmesi gereken şehirler seçilmiş. Başvuru sayıları her yıl gittikçe artıyor. Her yıl yeni kategoriler de dahil ediliyor gerçi ama başvurular sürekli artıyor. Başvurular arttıkça zorluk seviyesi de artıyor. Şöyle bir mantık yürütmenizi istiyorum başvururken. Şimdi eğitimle alakalı projelerin çok olacağını biliyorsunuz.
Robotik kodlama projelerinin çok olacağını biliyorsunuz ki bunun bazı dallarından bahsediyorum. Örneğin engelsiz yaşam projesi herkesin, yani ilkokuldan tut mezun ekibe kadar herkesin bir engelli vatandaş için bir projesi vardır. Yani fikir de olabilir. Böyle bu kısımlar finale daha zor katılabilecek kısımlar. Finale kolay katılmak istiyorsanız ona göre projenizin de tabii kendi yeteneğinizi de düşünerek ona göre kategori seçip başvurmanız gerekiyor. Bir diğer kısım öğretmenler için. Öğretmenler, yani ben A okulunda öğretmenim. B ve C okulundan öğrencilerle takım kurabilir miyim? Kurabilirsiniz. Yani danışmanlık yapabilirsiniz. Herhangi bir sorun yok. Sadece ve sadece bir okulda atamalı olarak öğretmen gözükmeniz gerekmektedir. Ha bu sadece bilgisayar öğretmeni mi? Hayır. Matematik öğretmeni de olsanız, fizik, kimya, biyoloji, fen bilgisi öğretmeni de olsanız, sınıf öğretmeni de olsanız danışmanlık yapabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama dediğim gibi sadece bir atamanızın olması gerekiyor herhangi bir kurumda. Şu aşamaya dikkat edelim. Geçtiğimiz yıllarda böyle sıkıntılar oldu. Mesela birinci olan takım yanlış başvuru yaptığı için, yani başvuru koşullarını karşılamadığı için elendi. Yani birinci oldu ve elendi. Şöyle söyleyeyim. Örneğin bunu yapan bir birkaç ilkokul öğretmeni daha doğrusu. Şimdi ilkokul öğretmenleri, üç ilkokul öğretmeni kendi arasında bir takım kuruyor. Bu kurdukları takımla sınava, e, festivale başvuruyorlar. Projeleri güzel bir şekilde ilerleyip birinci oluyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Başvurdukları derece. Bunlar ilkokul öğretmeni olduğu için ilkokul kategorisine başvurmuşlar. Zaten Teknofest herhangi bir MEBBİS veri tabanına ulaşamadığı için herhangi bir süzgeçten de geçmiyor. Yani nereye başvurursan başvur gidiyorsun, bitiyor. Bittikten sonra araştırılıyor ve ortaya çıkıyor. Ee, ilkokul öğretmeni oldukları için ilkokul kategorisine başvurmuşlar. Birinci olmuşlar ve birinci olduktan sonra da birincilikleri diskalifiye edilerek ellerinden alınmış. Şimdi siz ilkokul öğretmeni olabilirsiniz, anaokul öğretmeni olabilirsiniz, ortaokul, lise öğretmeni de olabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken kısım burada sizin danışman mı, takım mı olduğunuz. Şimdi üç tane ortaokul öğretmeni birleşip bir takım oluşturursa bu mezun kategorisine girer. Girer. Yani siz ortaokul kategorisinde değilsiniz. Şu an mesela benim takımım ortaokul öğrencilerinden oluşuyor. beş ve altıncı sınıftan ben danışmanlarıyım ve bizim kategorimiz ne oluyor? Ortaokul oluyor. Ben iki farklı arkadaşımla proje yapmış olsaydım ne olacaktı? Mezun olarak başvuru yapacaktık. Geçiyorum bir diğer konuya.
Bu konu da önemlidir aslında. Takımlarınızı sekiz kişilik oluşturabiliyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Fakat finallere çağrılan takımlarda danışman dahil üç kişinin masrafı karşılanıyor arkadaşlar. Bu da takımdaki diğer kişiler için maddi olarak bir sıkıntıdır. Bunu belirtmek istiyorum. Yani takımınızı kuruyorsanız üç kişiyle kurun veya sekiz kişiyseniz üç farklı projeyle başvurun. Böylelikle takımın hepsi gider. Yoksa sekiz kişilik bir takımdan sadece üç tanesini devlet karşılıyor. Yani K Y K yurtlarında barınma, uçak vesaire masraflarını devlet karşılıyor. Bu önemli bir dipnot olsun. Şimdi isterseniz bir proje başvurularına, kayıta genel olarak bir göz atalım ve bilgisayar ekranına geçelim.
Yazılım mı? Karışma bende. Ahmet Kaya yine her yerde. Kaliteli vakit geçirmek istersen kanala bekleriz dostum seni de. Teknolojik gelişmeler, aa, kişisel gelişimler burada. Robotik kodlamalar, aa, hepsine hakim oluyor bu kanal. Kanalımıza çay içmeyi seni...